Selam arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size limon soslu, petibörlü, bisküvili tatlı hazırladım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bildirim zillerini de açarsanız diğer yaptıklarımdan haberdar olursunuz. Şimdiden sizlere teşekkürler ve afiyet olsun. Eğer tarifi kaçırırsanız açıklama kısmına yazıyorum. İlk olarak muhallebimizi yapıyoruz. 1 su bardağı un, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, 1 adet yumurta sarısı, 1 limon kabuğu rendesi ilave edip ilk olarak önce kuru malzemeleri bir karıştırıyoruz. Malzemeleri ekledikten sonra 1 litre sütü ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Topaklanmasın diye. Karıştırdıktan sonra ocağa alıp altını açıyoruz ve koyulaşıncaya kadar böyle sürekli karıştıracağız. Kıvamın gelmesini bekleyeceğiz. Yoğunlaşacak. Muhallebimiz kaynamaya başladı ve koyulaştı. Bu şekilde kaynamaya başladıktan bir dakika sonra ocağın altını kapatıyoruz. Muhallebiden borcama koyup şekilde düzeltiyoruz. Borcamın içine yayıyoruz muhallebimizi. Bisküvileri borcama yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Bisküvileri yerleştirdikten sonra tekrar muhallebi döküp bisküvilerin üzerine düzelteceğiz. Muhallebiyi bisküvilerin üstüne kaplayacağız.
Muhallebiyi sürdükten sonra tekrar bisküvi yerleştiriyoruz üzerlerine. Bisküvileri dizdikten sonra tekrar muhallebi döküyoruz. Bu işlemi böyle tekrarlayıp muhallebi, bisküvi, muhallebi diye sıra sıra dizeceğiz. En üst kata da muhallebiyi sürdükten sonra buzdolabında yarım saat dinlendiriyoruz. Limonlu sosu için yarım su bardağı sıkılmış limon suyu, 7 yemek kaşığı şeker, 3 yemek kaşığı nişasta, 1 yumurtanın sarısı, limon kabuğu rendesi karıştırıyoruz. 2 su bardağı da su ekliyorum. Ocağa almadan önce iyice karıştıracağız. Ocağa alıp koyulaşıncaya kadar karıştırıyoruz. Limonlu sosumuzu da yaptıktan sonra tatlıyı dolaptan çıkarıp üstüne sıcak sıcak döküyoruz. Limonlu sosu döktükten sonra buzdolabında 3-4 saat bekleteceğiz. Buzdolabında beklettikten sonra dilimlere ayırıyoruz tatlımızı. Limon dilimleriyle süslüyoruz. Kestikten sonra limonla süsledikten sonra kenarlarına da Hindistan cevizi döküyoruz. Hindistan ceviziyle de süslüyoruz.